Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Roblox oynuyoruz. Sonunda dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden böyle daha fazla bir Roblox, daha fazla Roblox videoları için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olanlar adamdır. Ee, şimdi Roblox'tan oynayacağımızı açıklayayım. Speed Draw oynuyoruz arkadaşlar. Ee, tur başlasın, ben videoyu açayım. Evet arkadaşlar, şu an tur başlamak üzere. otuz dört, otuz üç, otuz iki çok da başlamak üzereymiş ya. O sırada gelin biz bir futbol oynayalım arkadaşlar. Değil mi? Futbol önemli. Futbol. Futbol ama futbol ama futbol. Futbol ama futbol. Ya oğlum süre bitti ama. Şey bitti. Aa, şut attım. Oha, gol attım lan. Uy, şut at, şut çekeceğim. Pum. Top dışarı mı gitti o? Ha, gitmemiş. Evet arkadaşlar, şu anda maç başladı. Speed Draw. Ne çizeceğiz? Yine mi hediye lan? Ha, puanlıyoruz şimdi. Yok, güzel değil bu. Birazdan da kendimiz çizeceğiz. Yok. Kötü kötü kötü. Ha bu arada arkadaşlar, like'lara zıbanılırsa ne yapacağım? Ben yine bir delilik yapıp bundan sonraki videolarımı bilgisayardan çekeceğim ve bilgisayardan YouTube'a video yüklemek gerçekten çok zor. Bilgisayardan yüklemek istiyorsanız abone olup like atın. Ee, daha iyi video görmek istiyorsanız abone olup like atın çünkü bilgisayardan çok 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 daha kaliteli videolar çekiliyor. Ve bu nasıl bir hediye aga, bu ne? Oylama bitti. Şimdi kimler kazandı? Ben hiç oy vermedim bu arada. Hiç. Ne? Lan en kötüleri var burada. En kötüleri var, yemin ederim ya. Aga bunlar oynamayı bilmiyor ya. Bilmiyor ya. Bilmiyor ya. Bunlar oynamayı bilmiyor ya. O, of. Arkadaşlar, Speed Draw'ı bilmeyenler varsa anlatayım hemen. Ee, oyun sana bir tema veriyor. Ee, o temayla ilgili bir şey çiziyorsun. Tabi çiziyorsunuz. Tabi ben tablette oynadığım için çok çizemeyeceğim. Ne istiyor? Tren istiyor. Tamam. Tren yaparız aga. Şöyle bu gri renk alalım.
Şunu şöyle çekelim. Kırmızı alalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar resim çizme yeteneğimle dalga geçmeyin. Çünkü evet kötü çizdiğimi ben de biliyorum. Çünkü tabletten oynuyorum. Tabletten bayağı zor oluyor. Şunu şöyle uzatalım. Tamam. Mavi alalım. Şöyle bir kare. Dur. Sil bunu. Birazcık kısacağım. Adam süre bitiyor. Şöyle bir cam olsa. Tabletten çok zor. Çizdiğin yeri göremiyorsun parmakla. Parmaktan çizdiğin yeri göremiyorsun. Aga bu ne? Çok zor. Ya şimdi dalga geçenler olacak. Çizme yeteneğimle. Kanka zor yani. Sen çiz. Gel tabletten sen çiz yani. Lan dur. O kadar tekerlek mi olur oğlum? Zaten kalını aldım. Şöyle. Let me do it for you. Onu yaptım galiba ben. Let me do it for you. Onu bilenler vardır. Burnu aya giden köpek. Let me do it for you. Diyor böyle. Oğlum süre bitti aga. O belki de hiç kimse beğenmeyecek. Şuraya da şöyle bir koltuk. Şuraya da şöyle bir koltuk. O çok kötü oldu ya. Tamam. Artı otuz saniye diyor. Robux mu bu? Evet. Aga be yirmi Robux. Tam bilgisayar hesabımda da tam yirmi Robux var var ya. Aga be. O olmamalıydı. Şöyle bir baca yapalım. Ben dur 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 şunu sil. Tamam. Aga çok kötü oldu ya. Böyle tren mi olur? Herkes çok güzel çizdi var ya. Benden kötüleri de varmış. <laughs> Benden kötüleri de varmış. Aga bu ne? Bu kızaklı ev gibi.
Bu ne lan? Bir tek bacayı gördüm. O da kırmızı olan yerde. Yok aga, ben puan vermeyeceğim. Yok. Bu ne oğlum? Sadece baca belli derken buna beş yıldız gider aga. Bu iyi. Ama bu net bilgisayardan oynuyor var ya. Tabletten bunu yapması imkansız. Aa benimki. Oy verin lan. Oy verin. Bilgisayarda oynasaydım ben de öyle bir şey yapardım. Ama videoları bir ara bilgisayardan çekmeye çalışacağım tabii. Yok, buna vermeyeceğim. Bu da kötü. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Kapat bunu ya. Bu korkunç bir şey yapmış. Kapat. Gizledim onu. Ve kazanan... Ya üçüncüye bakar mısınız? Aga. Ve ben nasıl dördüncüyüm? Neyse iyi. Yine altı yıldız almışım lan öyle bir şeyle. Öyle bir tranla. Orada kayıt açık mı? Açıkmış, ben de kapalı sanıyorum. Öyle işte. Öyle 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 öyle. Agalar gelin hadi futbol oynayak derken maç başladı. Tatlı. Tamam. Kanka tulumba çizsek olur mu? <laughs> Ben tulumba çizeceğim. Tulumba nasıldı lan? Ha şöyle turuncu. Ben ona eskiden uçlu tat, uçlu tatlı diyordum. <laughs> Hani dikenleri var ya. Uçlu tatlı diyordum ben ona. Tulumba çizelim şimdi. Şöyle. Şöyle, şöyle. Ya da baklava çizeceğim abi. Bu daha çok baklavaya benzedi. Şöyle yeşil alalım. Şöyle biraz sarımsı bir yeşil. Fıstık olsun bunlar da. Allah dur. Biraz göz gibi bir fıstık oldu. Lan oğlum niye sildin oraları? Sil.
Hadi oğlum ne ara bir dakika kaldı. Ben çok yavaş yapıyorum. Şunu kıs. Baklava yapıyorum, baklava. İsteyen var mı? Baklava, baklava, baklava. Baklava. Şimdi Türk olmayan bunu şey yapmayacak var ya. Oyunda Türk yoksa hiç kimse bana puan vermeyecek. Türk'üm ulan, Türk tatlısı bu. Çok kötü çizdim ya. Yanına bir tane de tulumba çizelim. Şöyle. Ay çok ince de kalmış. Sil. Sil agam sil. Sil agam. Şöyle bir tane tulumba çizelim hemen hızlısından. Güzelinden yiyelim sonra. Sonra şunu inceltelim. Şöyle. Oğlum bunun yalnız çıkıntılar aya gidiyor oha. Çok zor. Oğlum bunu patates sanacaklar ya. Tulumbayı patates sanacaklar. Var ya ben hiç oyalamayacağım ya. Ama oyunda Türk varsa verirler. Dur şöyle yapalım. Neydi lan? Ha, baklava. Bakla. Oğlum çizilmiyor. Sil. Kalınlaştır şunu. Aa, yanlışlıkla hepsini sildim. Hayır. Ya hepsini sildim yanlışlıkla. Ya aga ya. Aa! Adam süper bir şey yapmış ya. Bir puan gider buna aga. Ya oğlum ya. Of. Bakla mı? Ne yazmış bu? Ha bu, bu da galiba baklava yapmış. Ama kötü olmuş ya. Bir yıldız. Ya aga ya, bu benimki ya. Rezil oldum. Rezil oldum aga ya. Bana yıldız veren var ya. Allah razı olsun. Benden kötüleri de varmış. Ha yo yo. Ee, bir kaba çikolataları falan doldurmuş. Öyle tatlı. Ya oğlum ya. <laughs> Oo bu güzel. Buna beş yıldız gider aga. Bayağı iyi. Renk uyumu süper. Bu birinci olacak var ya.
Ama bu net bilgisayardan yapıyor derken bu ne oğlum? Tatlı dedi, kalp dünyası demedi. Tatlı tatlı. Herhalde tatlı bir resim yapmaya çalıştı bu. Benim dediğim nasıl ikinci oldu? O en iyisiydi yalnız. Ve ben nasıl sonuncu oldum? Ha ama no. Ar arkadaşlar aga ben hepsini sil yanlışlıkla hepsini sildiğim halde yedi yıldız almışım. Ve sondan ikinci oldum. Çok güzel. Harika. Hakira. Ne istiyor bu adam bizden şimdi? Ne çizeceğiz? Bulutlar. Bulutlar. Bu bulutlar. Uy. Lan dur, buraya beyaz gitmiyor. Tuvalet doldur. Dur, bu renkle değil. Bu renkle tuvalet doldur. Onayla. Tamam. Şöyle bir de büyük bir bulut olsun. Bulutlar. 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 Bir de kara bir bulut olsun şöyle. Bu da yağmur bulutu olsun. Bu da yağmur bulutu. Yağmur bulutu. Hı? Ne yapıyorsun? Yağmur bulutu. Yağmur bulutu. Ee? Şöyle bir tane daha yağmur bulutu yapalım. Bu çok siyah bir bulut. Bu her an indirebilir. Tamam aga, benimki bitti. Dur. Full siyah bir bulut. Ee? Biraz da mavi bir bulut olsun. Şöyle. Hadi lan bir de bir tane daha beyaz yapalım. Ulan bu beyazdan çok pembe oldu yalnız. <laughs> Bir dakika, kaç dakika oldu? Oha, on beş olmuş. Ne ara aga. Lan her şeyi sildim yanlışlıkla. Bolotla. <sighs> Uykum geldi lan. Oyokom geldi. Oyokom.
O yokum geldi, o yokum. Hadi oğlum ya. Ben bittim. Ben orada gidip futbol oynayacağım aga. Futbola adam lazım mı? Agalar, futbola adam istiyorsunuz mu? Agalar. Ya zaman bitti aga ya. Ben gol atacağım oraya. Ver topumu. Topumu ver Mert. Aa, Türk lan. Adı Mert. Bakın. Mert yazıyor üstünde. Kanka ben de İngilizce ad koydum ama havalı olsun diye öyle yaptım. Ben de Türk'üm ha. Ağlama. <laughs> Uuu, bana pas attı ama şut vuramadım. Adamsın Mert. Aa bak bu güzel. Bu güzel. İyi yapmış adam. İki yıldız gider buna. Bu ne oğlum? Görme bunu. Görme aga. İşaretle bunu. Görme. Tatlı bulutlar. Evet arkadaşlar, buna bir beş yıldız gider. İyi yapmış bulutunu. Bayağı güzel. Yalnız bulutları neden yoldaki o çizgiler gibi yapmayı Niye öyle yaptın yani? Çizgi çizgi bulut aga. Yok, vermiyorum buna ben. Yok, kötü bu. Bu çok kötü. Çok kötü, kötü, çok, çok kötü, çok kötü, kötü, çok kötü, çok. Aa benimki. Beş yıldız verin. Ben on numara beş yıldızım. Verin lan beş yıldızımı. Bir sürü bulut çizdim size. Bulutlar içinize içinize giriyor. Benim işaretlediğim tuval nasıl birinci olmayı başardı? Bu arada e, Mert'e selam. Yumurta kafa. <laughs> İkinciye bakarsanız adı Yumurta Kafal dört. Yumurta kafa sana da selam. Yani oyundaki bütün Türklere selam. Aha Mert geliyor. Gel kanka gel. Futbol oynayak. Lan top nerede? Top oraya nasıl gitmeyi becerdi aga? Aha çıkardı. Son dilikus. Okuyamadım adamını. Ay!
Hiç çekemedim. Ay. Tamam. Ay kolay ki aga. Şunu beyaza al. Beyaz. Beyaz. Tamam. Ay bayağı kolay. Ay dede, ay dede. Dur şimdi şunu bir siyaha alalım. Onayla. Tamam. Sonra yine şu renge gel. Bunu böyle boya. Ay dede, ay dede. Şimdi şunu incelt. Ay dede, ay dede neredesin? Kendim uydurdum. Dede de de diri diri di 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 diri di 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 diri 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 di. Aga be, bakın ne yapacağım şimdi. İzleyin. Ay yaptık ya. Yanına bir de yıldız gitmez mi aga? Yanına bir de yıldız gitmez mi? Oy, Türk olduğumuzun kanıtı aga. Oy, Türk olduğumuzun kanıtı. Aga. Bana bulaşmayın. Ben Türk'üm. Oy bre bre. Gladyatör gibi oldu lan. <laughs> Oy. Biraz da sarı yıldız koyalım. Biraz daha kırmızı. Ama tam kırmızı olmasın. Birazcık dumcusu olsun. Dumcunsu. Oy aga yakıyorsun. Ya da dur ya. O renkli yıldızlar olmasın. Renkli yıldızlar olmasın. Sadece sarılar olsun. Ama beyazları çoğaltacağım. Ay dede. Seviliyorsun. Dur. Ay dedenin üstüne kraterlerini de yapalım. Üzülmesin. Ay dede. Seviliyorsun ay dede. Seviliyorsun. Şöyle kraterleri de yaptık. Yanına bir de yıldız yapmamız çok güzel oldu aga ya. Ben kapak fotoğrafı... Ha tamam. Kapak fotoğrafı aldım. Uy. Uy.
Şu, e, şu oylama da bitsin de bu son olsun aga ya. Çok uzun oldu video. Aynen aynen, neredesin? Buradayım buradayım, haydi haydi. Kendim uydurdum bu arada onu. Aa, benim gibi düşünen biri daha yanına yıldız çek, yıldız yapmış. Kötü ama adam Türkse iyi. beş yıldız. Güzel ama uzay o kadar açık değil. Ay sarı değil. Güneşler uzayda sarı görünüyor. Yok, buna vermem. Ama yanına benim gibi Brrr, skibidi dop dop dom yes yes skibidi W deep deep skibidi. <laughs> Oğlum adam T V man yapmış. Aha, bir adam daha ama ters yapmış, olsun. Ters yapmış ama olsun. Oğlum adam niye T V man yaptı ya? Brrr, skibidi dop dop dom yes yes. Aha, benimki. Skibidi W deep deep skibidi dom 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 yes yes. Deep deep. Brrr, skibidi dom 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 yes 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 deep D B D deep D B D W W W W W W. Ha? Bu ay katil bir ay galiba. Kapat aga bunu. Brrr. <laughs> Oğlum T V man niye yaptı o adam ya? Brrr, T V D dam dam. Hadi. Ne? T V man üçüncü olmuş. Mert birinci. Ben sonuncuyum. Niye? Ben niye sonuncuyum? Neden sonuncuyum ben? Neden? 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 Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize istemeye istemeye de olsa görüşürüz diyorum. Birazcık Tower of Hell oynayıp kapatıyorum. Şuradan çıkınca bitiyor aga. Tamam. Bu kadar. Daha oynamam. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.